Merhaba Doğuş TV izleyenleri. Bugün Hatay Esnaf Sanatkarları Odaları Birliği Başkanı Kadir Teksöz'ü ziyaret ettik. Bildiğiniz üzere 1 Haziran normalleştirme sürecine girdik. Bu konuyla alakalı Sayın Başkanımızın görüşlerini almak istedik. O da bizi kırmadı. Makamına davet etti. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle ve mikrofonu başkanıma veriyorum. Normalleştirme Hatay'da nasıl başlayacak? Gelişmeleri başkanımdan alalım.
Peki, ben de öncelikle Doğuş TV'ye, Sema Hanımefendi'ye ve ekibine teşekkür ederek başlamak istiyorum. Öncelikle bugün 1 Haziran, bu süreçten sonra esnaf ve sanatkarlarımıza hayırlı işler diliyorum. Malumunuz bu sadece Hatay'da değil, Türkiye'de ve dünyada olan bir virüs. Allah'ın izniyle Dünya Sağlık Örgütü, Türkiye'deki hocalarımız, profesörlerimiz, devletimiz bu konuda büyük çalışmalar yapıyor. Hayırlısıyla bir an önce bunun aşısı ve iğnesi, ilaçları bulunduktan sonra ülkemizin tamamıyla huzura kavuşacağı bilinci içerisindeyim. Türkiye'de yapılan yatırımlar, hastanelerden dolayı öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Ekibine, Bakanlar Kurulu'na teşekkür ediyorum. Şu an Hatay'da gerek lokantalarımız, gerek kıraathane kahvelerimiz, çay ocaklarımız, kafeler malumların üzerine yaklaşık 3 aydan beri kapalıydı. 2 ay 20 günden beri. Bugün yeniden hizmete başladılar. Her ne kadar kısıtlamalar var ise de kahvehaneler için malumunuz sadece kitap okuma, gazete okuma, sohbet etme dönemi, geçiş süreci, oyun yok. En azından insanlar birbirlerini görecekler, çay içecekler, sohbet edecekler, istişare edecekler. Allah'ın izniyle güzel günlere doğru ilimizde ve Türkiye'de gidiyoruz. Benim bütün esnaf ve sanatkarlardan ve halkımızdan ricamız, maskemizi takalım, sosyal mesafeye dikkat edelim, hijyen ve temizlik kurallarına kesinlikle uyalım. Hijyen ve temizlik çok önemli bir konu. Bütün esnaf ve sanatkarlarımızın özellikle bu konuda çok dikkat etmelerini, halkımızın çok dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Bütün esnaf ve sanatkarlarımıza bugün başlamış olan İş başından dolayı hepsine hayırlı işler diliyorum, başarılar diliyorum. Bu kötü günleri el birliği içerisinde atlatacağımızın bilinci içerisinde herkes saygıyla, sevgiyle, hürmetle sunuyorum. Bugün yine çok önemli bir gün. Çocukluğumuzun, gençliğimizin uzun çarşısı hayallerimiz içerisindeydi restorasyonu. Bugün Allah'a şükür Sayın Bakanımız, Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, Sayın Antakya Belediye Başkanımız İzzettin Yılmaz ağabeyimle birlikte imza törenine katıldık. Bu imza töreninde çok duygulu anlar yaşandı. İnşallah birinci etabın başlaması için imza törenleri yapıldı. Uzun Çarşı'yı, tarihi Uzun Çarşımızı, yüzyıllarca süren alışverişi kültürü olan çarşımızı alışveriş merkezlerine karşı ayakta tutabilmek, esnafımızın direnebilmesi için çok önemli bir konuydu. Bu konuda tüm emeği geçenlere sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Özellikle bu konuda büyük emek sarf eden Antakya Belediye Başkanımız Sayın İzzettin Yılmaz'a, ekibine, valime, milletvekillerimize, bakanımıza biz esnaf teşkilatı olarak 50 bin esnaf adına teşekkür edip başarılarının devamını diliyorum. Rabbim inşallah birinci etaptan sonra 5. etapa kadar çarşımızın çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde restore edilerek esnaf ve sanatkarlarımızın ve halkımızın kullanımına sunulmasını dört gözle bekliyoruz.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum bu konuyla alakalı da bilgi verdiğiniz için. Müsaade ederseniz aklıma takılan bir soruyu sormak isterim. Uzun sürecek bir restorasyon çalışması olacak. 5 süreçte tamamlanacak. Acaba bu uzun çarşı esnafını ve müşterilerini etkiler mi?
Şimdi biz Sayın Antakya Belediye Başkanımıza el ele birlikte çalışarak esnafımıza hiçbir sıkıntı yaratmadan önce birinci etapta yukarıdan aşağıya doğru restorasyon başladığında esnafımızla da istişare ederek onları da hiçbir şekilde sıkıntıya koymayarak çalışmalarımızı yaptıracağız.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de şeref duydum, başarı diliyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah 1 Haziran itibariyle Türkiye'de normalleşme sürecinde Hatay'ımızda güzel şeyler olacağı bilinci içerisinde el birliğiyle sabırlı olmamız gerektiğini de özellikle vurgulamak istiyorum. Açma kapama saatleri sayın kaç olacak Sayın Başkanım, şu nasıl olacak, bu nasıl olacak? Bir iki açılmayan meslek var. Malumunuz işte internet salonları, İnternet kafeler, işte düğün salonları, onlara da sabırlı bir şekilde beklemelerini, önce sağlık demek istiyorum. Allah'ın izniyle bu süreçler bakın adım adım nerelere kadar geldi. Daha iyi günlere hep birlikte ulaşacağımız kanaati içerisinde Doğuş TV'ye de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bizler de. HESOB Başkanımız, esnafın babası Sayın Kadir Teksöz bizi kabul ettiler. Doğuş TV izleyenleri başka bir programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.